Sert oldu.
Sert vurdu, masayı kırdı.
Kırıldı.
Bayılacağım şimdi. <laughs>
Zekat veriyor bak.
Oh.
Eko'ya da otuz M vereceğiz.
Evet, bana para vereceğiniz vallahi geçerseniz.
Benim iki G B'mi unutmayın beyler, bak dört yüz yetmiş M vardı, onu da unutmayalım.
Yarrağı yedik amına.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Vermezseniz elinizde yanar.
Hemen.
Arkadaş da ondan gaz aldı, o da götürüyor. Hadi bakayım. Onun daha yolu uzun. Tayfun da bizim şey aldı. Oğul aldı. Hadi bakayım.
Şurada bir lol açacağım.
Şimdi.
Ağız tadıyla.
Çok hızlı oldu biliyorum chat. Ayarlayacağım şimdi. <clears throat> Şunları bir şuraya bir kaldırayım abi. Kalabalık yapmasınlar. Yakışıklı varıyorumuzu basalım. N H S'imizi ayarlayalım. beş A oldu değil mi? Daha fazla koymayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Black Mamba. Ve hayırlı uğurlu olsun abi. B M'de nakit geliyor. Donate geliyor. Merto'dan bir liralık bağış geliyor arkadaşlar.
Tamam mı? Sende mi?
Bende mi diye yazmış. Bende kardeşim. Teşekkür ediyoruz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayrını gör.
Hadi bakalım.
Sen ne sattın ona be?
<laughs>
E, bir ton G'yi aldı ya. Şimdi slota gelecek zaten.
Bir Tale'ye geçelim. Tale daha boş chat. Bakalım neyimiz var neyimiz yok abi. Şimdi birçoğunuz bu silahı biliyor beyler. Handmade. Birebir biz yaptık. Gittik gece kumarı oynadık.
Aynen, el emeği göz nuru.
El emeği göz nuru. Barış Mert girdik danaya girer gibi üç ortak. Attık abi parayı. Bastık abi gece ansızın. Kanalda videolarda kliplerde denk gelirsiniz. Önce Dragon yedi setimizi bir giyelim abi.
Eko ağacı atsana ben.
Uf, yakışıklılığa bak. Yakışıklılığa bak. Iron Neck'imiz var. Bunu artı birleyeceğim. Büyük ihtimal yarın halledeceğim. Dual Heroes üçümüz var. Birini Rock üç yapacağım bir hafta içerisinde. Bir adet Mino üçümüz, bir adet P ikimiz var. Bunu P üç yapacağım. İlerleyen vakitlerde bunu da Opal'e çekeceğiz. Sos üçümüz var. Rep on üç Iron Impact'imiz var abi.
Hmm. Bence yakışıklı oldu chat. İyi iyi kaça aldım bro? Biz bastık kardeşim. Almam alma yok. <laughs> Aldık dokuz i'yi, yürüttük on üçe kadar. Biz bastık. Sana yeni bir tane açayım. beş iki yüz kanka. Aa, neydi lan yüzüğün ismi? O kadar yap şeyim.
Heros üç.
Eros. sekiz yüz elli Iron Neck. bin dört yüz elli Sos. bin sekiz yüz Dragon. iki bin yedi yüz lira karakter. Ee, sekiz bin sekiz yüz bir de dokuz bin lira İ I on üç İ I Rep on üç İ I. Ee, P bin yüz Mino sekiz yüz elli tutuyor kankacım, tutuyor. <laughs> Tam tutuyor. İnşallah. <laughs> Bundan sonra her vuruşun iki mana. Yani okçular çekiyordu zaten diğer türlü de kanka. Şimdi itemleri bir sayalım. on üç rep i'miz var. Iron Neck'imiz var. Bunu artı birleyeceğiz.
Barış Parti.
Sos üçümüz var. Ne kadar yavaş yürüyor oğlum varıyor.
Gök.
Geliyorum, koşuyorum kanka slota.
Yanlış yere koşuyorum. Biz Human'dayız.
Aa, beni al partiye sek açık. T P'leyin. yedi <laughs> Dragon setimiz var.
Yüksek açık.
Mino üçümüz var. P ikimiz var. Bunu da üçleyeceğim. Opal'le swaplayacağım.
Gel çeksene.
Ee, Heros üçlerimiz var bir de. Basmaya gerek yok ya.
Gerek yok, koy çantaya.
X'e de gerek yok.
Geldi borç. Sadece ağaç bas.
Wolf geldi. Ağaçı bastım abi. Kılıç burada.
Basıyorsun. Basıyorsun basıyorsun.
Basıyorum abi.
Geç. Evet.
dört üç yüz abi. Şerif kıtlasak kanat giyeceğiz. Başka ne eksiğimiz var?
Ne takıyorsun, bir de o var.
Ney? Ha bir de antili.
Avuç takmıyorsun. Ne takıyorsun?
Tabii şu an nekli. Güzel bir hatamız oldu abi. Güzel de defansımız var. bin dört yüz on üçte defimiz var abi. dört altı yüzlerde falan oluyor. Kovuk'ta da denediğimde.